Yani Gazze tamamen işgal altına alınıp
Ben şunu söyleyeyim, İsrail'in durmayacağını biliyorum.
İsrail durmaz. İsrail 1903'ten bu yana, o ilk işte 1906'lardan bu yana, o kongreden itibaren 1896'ya hatta geri giderim. Yani hedefi orası. Hatta Amerikan Kongresi'nde işte Ekrem İmamoğlu bahsetti. O alkışlar, Trump'ın <clears throat> Doğu Kudüs'ü başkenti ilan etmesi, oraya büyükelçiliği taşıması, bunların hepsi tamamen dini inanç temellidir. Yani evangelist Hristiyanlık diye bir Hristiyanlığın Amerika'da dahi önemli bir kesimi var ve bunlar Mesih'in veya işte Mehdi'nin ne diyorlarsa geldiğinde İsrail'e geleceğini, o topraklara ineceğini düşünüyorlar veya ona inanıyorlar.
Ya Trump farklı olacaktı değil mi?
Onun için İsrail'e bu kadar gözü kapalı destek veriyorlar. Yani biz tövbe haşa Allah'a, Kur'an'a hakaret ediyorken onlar batıl inançları üzerinden yeni bir dünya inşa etmeye çalışıyorlar. İşte inanç bu yüzden çok kuvvetlidir. O yüzden İsrail oradan çıkmaz, oradan vazgeçmez. Ta ki ne zamana kadar? Ta ki Müslümanlar da kendi inançlarının kuvvetini tekrar içlerinde hissedip onun verdiği hazla, onun verdiği kuvvetle doğru olanı yapmaya karar verirlerse, doğru olanın iradesini ortaya koymaya karar verirlerse, bedel ödemeye karar verirlerse o zaman İsrail duracak. Müslümanlar bir şey yapmadan orada İsrail'in zulmü durmaz. Şimdi tabii önceki adı Birleşmiş Milletler Cemiyeti'ydi. Şimdi Birleşmiş Milletler oldu. Birleşmiş Milletler'in ilk binasını veren kimdir? Rothschild ailesidir. Kendi malikanelerinden birisini tahsis etmiştir. Siyonist bir ailedir bu.
Evet.
İsrail devletinin kurulma kararını veren kurum hangisidir? 1948'de Birleşmiş Milletler'dir. Birleşmiş Milletler, İsrail devletini kuran Birleşmiş Milletler'e siz onun bir kurumu olan Adalet Divanı'yla cezalandırılması talebinde bulunduğunuzda bu ne kadar adalet getirecektir?
Muamma.
Lozan görüşmeleri yapıldığında İsmet Paşa orada Musul konusunda dirayet gösterseydi, ya verin yeter ki barış olsun noktasında bir duruş olmasaydı, orada İngilizler bizimkileri kandırıp Musul konusunu ya biz Milletler Cemiyeti'ne bir götürelim dediler. Bizimkiler de o zokayı yuttu. İngilizlerin kurduğu Milletler Cemiyeti'nde Adalet sağlandı, uluslararası hukuk icra edildi ve Musul İngilizlere verildi. Dönüyoruz. Filistin toprağıyla da ilgili yine uluslararası hukukun icra makamı niteliğinde olan bir kurul, yine bir Siyonist kurum Birleşmiş Milletler, yine bir terör devletini oraya rejimini kuran Birleşmiş Milletler, 1948'de resmen tanıyan, onaylayan yine Birleşmiş Milletler, Adalet Divanı diye bir kurum kurup kendilerince uluslararası hukukun uygulanmasını temin edeceklerini, uygulanmadığı yerde yaptırımlar uygulanacağını devletlere ve hükümetlere taahhüt eden bir kurum sözde.
Evet.
Ama bakıyorsunuz Uluslararası Adalet Divanı'nın kararlarının icrası eğer yerine getirilmezse müdahale yetkisi kimde? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde. Peki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi nasıl işler?
Evet.
5 daimi üyenin tamamının onay hakkını kullanması lazım onay yönünde. Peki kullanırlar mı? İhtimal var mı? İhtimal yok.
Şu ana kadar olmadı.
Şimdi Uluslararası Adalet Divanı tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin tahakkümüyle çalışan bir kurumdur.
Hı.
Tamamen. Kaç tane İsrail'e yönelik